Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evinizi, ofisinizi rengarenk aydınlatabileceğiniz şerit led sisteminden bahsedeceğim. on metrelik bir şerit led aldık. Bunun adaptörü, R G B kontrol ünitesi, R G B kontrolünü sağlamak için yirmi dört tuşlu kumandamız ve iki tane beş metrelik şerit ledimizin olduğu bir setimiz var. Bu setin dışında başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Belki arka yapışkanı çok iyi yapıştırmıyor olabilir. Bu çift taraflı bant var arka tarafında. Bu eğer çok iyi tutmazsa silikonla veya farklı bir yapıştırıcıyla yapıştırmanız gerekebilir. Bazı yorumlarda R G B ledlerde, böyle şerit ledlerde yapıştırıcının çok iyi yapıştırılmadığı söylenebiliyordu. Bunları hangi amaçla kullanabiliyorsunuz? Mutfağınızda tezgah altı aydınlatması yapmak için, T V ünitesinin veya televizyonun arkasında hoş, loş bir aydınlatma yapmak için veyahut da masanızın altında, bilgisayar masasının altında, araç içinde, çalışma ofisinizde, toplantı salonunuzda, iş yerlerinizde veya farklı yerlerde, farklı amaçlarla kullanabileceğiniz hoş görünüm sağlayan rengarenk bir aydınlatma. Ben bazı noktalarda sadece beyaz tercih ediyorum, beyaz led. Özellikle mutfak tezgahında. Fakat bu R G B renklerde şu kumanda üzerinde görmüş olduğunuz tüm renkler sağlanabildiği için daha hoş görebiliyor. Yani çocuk odanızda vesaire de kullanabilirsiniz. Yani güzel led aydınlatmalar sağlayabilirsiniz. Şöyle bir adaptörümüz çıkıyor. Adaptörümüz on iki volt, iki amper bir adaptör. Adaptörümüz bu. Bazı metal trafolar var. Tabi adaptörde amper çok önemli. Bakın on iki volt, iki amper. Bazen bazı R G B aydınlatmalarında çok fazla güç gerekiyor. Bunlarda on ampere kadar çıktığını görüyoruz. on amper ya da beş amper. Bu iki amperlikte bu on metrelik şerit ledi çalıştırabiliyoruz. Aynı zamanda bunu mesela şöyle durumlarda da kullanabilirsiniz. Bu arada adaptörümüzü taktık. Adaptörümüzün ucu burada. Ee, şimdi geliyoruz. Bunu R G B kontrol ünitemiz var. Bu hem kumanda kontrol ünitesi hem de adaptör kısmı için kullandığımız bir aparat. Bunu geliyoruz şuradan buraya takıyoruz. İlk iki yüz yirmiye takmış olduğumuz adaptörü buraya bağladıktan sonra bakın burada iki tane çıkış birimi var. Bir tanesi kumanda alıcımızın görmek için kullandığımız kısım. Bu kumanda alıcı kısmı. Yani kumandanız burada kızılötesi frekansla iletişim kuruyor. Kumanda alıcısı diyebiliriz. Bu kısım ise güç verdiğimiz kısım. Burası dişi. Bunun erkek konnektörleri de var. Ki zaten şu şuna baktığınız zaman bakın iki tarafı da erkek gibi görünüyor ama aslında bu her tarafı dişi. Şurada kullandığımız bir bağlantı aparatı var. Bu çıkıyor buradan. Bakın burası da lehimli. Burada fazla zorlamadan çıkarmamız lazım bunları. Şöyle çektiğimiz zaman bakın bunun çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Şurası dişi. Aynı şekilde burası da görmüş olduğunuz gibi erkek konnektörü var ama bu da çıkıyor. Burası da dişi. Yani beş metre burada var. İki ucu da dişi. Fakat şunlar sayesinde birbirlerine ek yapabiliyoruz. İki ucu da açık. Bakın beş metrelik de burada var. Bunu hatta yirmi metreye de çıkartabilirsiniz ama önemli olan adaptör trafonuz. yirmi metrede on amperlik bir trafo kullanmanızı öneririm. Bu iki amperlik yeterli olmayacaktır. Gelelim mesela bakın şuradaki erkek kısmımız vardı elimizde. Bakın bunu buraya taktık.
Artık burası erkek oldu. Gelip mesela şununla devam edelim. Şunu şöyle şerit kısmını açtık. Bakın burada dikkat etmeniz gereken nokta, bunların üzerinde bir çentik vardır. Yani ok. Bakın şurada görüyor musunuz? Ok işareti. Bunun üzerinde de bir ok işareti var. Bu ok işaretlerinin aynı yere gelmesi lazım. Bakın oku bu tarafta bunun. Gördünüz mü? Yani burada okumuz var. Bu oklar birbirlerini öpecek. Öpecekler ki çalışacaklar. Bakın burada da okumuzu görüyorsunuz. Diğer okumuz da burada. Şurada hemencik. Geliyoruz. Bunları böyle birleştiriyoruz. Bakın direkt yanda. Gördünüz mü? Direkt yanda. Hatta ben şurada bir off yapayım kumandadan. Kumandada off tuşumuz var ya. Şöyle off'a basalım. Kapatalım. Kumanda gördü. Şimdi diğer kısmını da göstereyim. Bakın şöyle bir tane daha aparat vardı. Gelelim mesela onu da şuraya bağlayacağız ya. İster buraya takın, ister buraya takın. Ben geleyim şuraya takayım. Şunu. Bakın bu da buna eklenmiş oldu ama yanlış olmadığına dikkat edin. Şurada iki ok birbirlerine gelsin. Denk gelecek şekilde yapın. Daha sonra burayı tabi bir elektrik bandıyla kapatabilirsiniz. Bakın iki ok aynı tarafa gelmiş. Arka tarafta da iki ok var. Bakın şu iki oklar aynı yere gelmezse ledlerde artı eksi olduğu için çalışmaz. O yüzden bu iki oku arka arkaya getirmeniz gerekiyor. Artık ekledik. Hatta ve hatta gelip şunun arkasına bir beş metre daha ekleyebiliriz. Onun arkasına bir beş metre daha. Yani bu şekilde metrelerce uzunluğa gidebilir. Şimdi bakın kumandamızda görmüş olduğunuz tuşlar var. Bu tuşların çeşitli anlamları var. Şurada flash, ard arda, yedi farklı renk, çeşit çeşit anlamları var. Onların anlamları şurada yazıyor. Şimdi videoyu uzatmamak anlamıyla söylemeyeceğim. Şurada bakın görebilirsiniz. Kumandadaki hangi tuşun ne işe yaradığını. Şöyle içinden bir e, kumanda kullanım kılavuzu ve bu içinden çıkan aparatlarla ilgili kullanım detayları var. Kutu açılımı yapmadım. Direkt size gösteriyorum. Kutusundan çıkan bir parça bu da. R G B'ler poşetinde geliyor. Kumandanın da şöyle bir kutusu var. Kumanda ve şeyin kontrol ünitesinin şöyle bir kutumuz var. Burada çeşitli şeyler göstermiş mesela. yedi renk çakar demiş. Beyaz renk çakar. Şu tuşun işlevi. Otomatik geçiş. üç renk geçiş. Açma, kapatma, ışığı açma, ışığı kısma, e, renk butonları. Bunun yanında kullanım talimatları verilmiş burada. Renk değişiklikleri, uyarılar verilmiş, garanti belgesi vesaire. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bakın şu uyarılar kısmına. Çünkü burada çoluğunuz çocuğunuz elektrik çarpabilir. Su temasından dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta mesela bunların üzeri açık ya. Bu şerit ledleri alırken üzeri silikonlu olanlar var. Onları tercih ederseniz mesela buhardan falan etkilenmez. Bu arada hafiften buraya da led yanıyor gibi geldi de bana. Şimdi kumandamızdan açalım.
Şu an arka arkaya bağladık. Kumandamızdan geliyoruz. on tuşuna bastık ve yanmaya başladı. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Mesela bunu şeyde de kullanabilirsiniz. Doğu Ekspreslerine gidiyorsunuz ya. Mesela kompa-, kompartman deniyor onlara. Oda kiralıyorsunuz mesela trende, yataklı vagonda. Bunda mesela kız arkadaşınızla güzel bir, eşinizle, dostunuzla güzel bir renk şeyi yapabilirsiniz. Odanızda, her yerde yani. Taşınabilir. iki yüz yirmi ile çalışıyor zaten. iki yüz yirmi voltun olduğu her yerde renk geçişlerimiz. Hatta flash alalım ki otomatik geçsin şuradan. Şöyle niye almadı? Flash moda geçirelim, evet. Bakın flash modda çalışıyor şu an. Yani bunu on metre boyunca istediğiniz her yere yapıştırarak kullanabiliyorsunuz. Kullanımı da kolay. Sadece elektrik enerjisi gerekiyor. Bir de çift taraflı bant tutmazsa eğer sağlam bir şekilde daha sağlam silikon kullanabilirsiniz kendiniz. Şimdi modunu değiştirdim. Farklı bir moda geçtim. Kumanda üzerinden Strobe moduna geçtim. Şu üçüncüye de geçeceğim şimdi. Birinci modlu, ikinci mod. Şimdi şundan sonra da buna geçeceğim. Üçüncü moda geçelim. Yani modlar arasında çok şeyler yok. Ee, yani odalara güzel bir renk katıyor gerçekten. Şu an şeyde olduğu için sarılı. Şöyle açayım, göstereyim size. Bir de arkasına denk gelirse renkleri göremiyorsunuz. Şöyle. Yani yüz T L evinizi rengarenk yapıyorsunuz. Daha ne olsun. Şu şeridi çekiyorsunuz. Rengarenk oluyor. Diğer moda geçelim. Tabii bunlar e, karanlıkta daha az belli olacaktır. Bir de gizlemeniz lazım. Bunlar çünkü göz önünde durursa mesela odanın tam ortasından çekerseniz çirkin durabilir. Bir de bunun şeyden çalışanları var arkadaşlar. Direkt U S B bağlantısı yaparak çalışanları var. Onları da tercih edebilirsiniz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.